Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bir tane komut bloğu serimize başlayacağız arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle time 0 çekelim. Devam edelim. Bu komutun linkini aşağıya vereceğim arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Komutumuzu atıyoruz. Size önerdiğim şunu bir kere tıklamanız. Aktif yapın onu. Sonra zaten hiçbir blok koymanıza gerek kalmıyor. Yani redstone blok koymanıza gerek kalmıyor. Bu arada söyleyeyim, bu komut jetpack komutu. Yani jetpack ile bildiğiniz uçuyorsunuz. Bu arada şeyini de söyleyeyim. Yeni skin bu arkadaşlar. Şöyle Atatürk var, Atatürk nerede? Türkiye bayrağı var. Şöyle göstereyim. Bir de arkasında böyle mucize bir olduğu için M1. Bir de bir şey daha diyeceğim size arkadaşlar. Böyle kafada SA yazıyor. Yani Samet yazıyor. Bunu şey yapmayın. Şimdi arkadaşlar bunun için jetpack'in yapımı için 4 iron blok, bir de fire charge geçiyor arkadaşlar. Ben bunu video önce hazırlamıştım. Tabi bu böyle olmuyor arkadaşlar. Bunun için bir de nasıl diyeyim, böyle benzin gerekiyor. Benzin gibi bir şey gerekiyor. Onun için de bunlar gerekiyor. Fuel tanks. Mesela şunun gibi. Şimdi bunları birlikte atıyoruz arkadaşlar böyle. Mesela içine doldu bunun. Şimdi bunu buraya giyiyoruz. Aşağı doğru bakıyoruz. Aşağı doğru bakıyoruz. Tek yaptığım şey bu. Tabi bu altına şey bırakıyor. Şöyle göstereyim size ben. Game mode 1 değil. Bunu 0 yaptım arkadaşlar. Şu alta bariyer kuruyor. Benzin yettiği kadar böyle arkadaşlar uçabiliyorsunuz. Ondan sonra Elytra ile de F5 yapalım. Böyle uçabilirsiniz. Böyle arkadan ateşli şeyler çıkıyor. Bence çok güzel olmuş. Yani eğlenceli de olmuş. Böyle yükseğe çıkıp şey yapabilirsiniz. Hoppa. Sadece yere bakmanız yetiyor arkadaşlar. Ama bir sıkıntı var. Eğer bunu yaparsanız evinizin yanında veya yakınlığında yapmayın. Niye diye sorarsanız arkadaşlar şöyle göstereyim. Game mode 1. Altınıza bariyer koyuyor. Bu birazcık kötü arkadaşlar. Bu bariyerin bence uzakta bir yerde deneyeyim bunu. Benim gibi. Bariyer kırılmıyor mu? Kırılıyormuş, tamam. Böyle arkadaşlar. Bunu da böyle kırabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.